Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı alışverişimi göstereceğim. Ve önceden kalma süslerim de vardı. Burada bir sürü böyle ışık var. O nereden çıktı ben de bilmiyorum. Boş verin. Şimdi ilk olarak böyle gördüğünüz üzere toplu bir ışık. İkinci olarak böyle bir saniye. Bu kadar uzun bir ışık. Bu bir. İki oldu. Pardon. Bu da böyle sanki nasıl bir şeye benziyor. Neye benziyor?
Ampul.
Ampul ışık işte öyle. Bununki daha küçük ama ve bununki daha uzun. Ama boyut olarak bu daha uzun tabii ki de. Neyse, ikinci olarak şöyle karışık süslerimiz var. Gördüğünüz üzere bir tane. Hepsini dökebilirim hatta sizin için arkadaşlar. Ve içinde böyle şeyler çıkıyor. Galiba asmak için, tam olarak bilmiyorum. Ve bu videoyu part 2'ye ayıracağım. Birisi part 1 şimdiki çektiğim. Atarım herhalde yakında. Yani inşallah bu videoya en az 50 like gelirse part 2'si gelecek. Yani part 2 derken ağaç süsleme videosu. Ya da ağaç süsleme videosu da gelecek. Yani like atmasanız da canınız sağ olsun ama atarsanız beni mutlu edersiniz. O kadar sizin için dün akşam gidip aldım babamla. Ve sizin için yani değerlisiniz benim için. Bir saniye arkadaşlar, geri dizmek o kadar zor ki. Tıkıştıramıyorum da. Önce bunları içine atalım. Sonra da atacağız. Atacağız. Just, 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 just. Bunları dolduralım. Ve daha bitmedi. Bende de bir sürü süs vardı. Önceki yıldan kalan. Onları da göstereceğim size arkadaşlar. Merak etmeyin. İnşallah bu video fazla like gelir de ve abone sayımızı da yükseltelim lütfen arkadaşlar. Çok az yani. Az ama çok da yani az, çok az, çok az, çok çok az. Abo sığmıyor bunlar. Biz ne yapacağız şimdi? Destek alabilir miyim lütfen?
Sen ver bu tarafa, ben veririm.
Ay Melisa abla. Evet arkadaşlar, Melisa ablam kameraman, şimdi bana yardım edecek değil mi Melisa abla? Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi ışıkları da göstermiştik. Sonra böyle bayağı bir süs var. Babamla birlikte gidip almıştık. Babam dedi. Böyle mavi bir süs var. Gucci Gang, Gucci Gang nasıl yapalım? Kanun sahibi geri geldi. Birbirleri pistten alalım alalım. Çok güzel astrolist olurmuş benden ama astrolist olmak istemiyorum tabii ki de. Zaten ben daha çok güzel derken yani ben daha ne oldum ki, daha küçüğüm ben. Bir tane mavi. Bunun fiyatı 39 liraydı arkadaşlar. Işıkların fiyatını söylemiyorum çünkü ışıkları geçen sene aldık ve bilmiyorum kesinlikle. Böyle mavi bu 39 lira ve birazcık kalın çünkü. Mesela bu da varmış. Böyle bu da kalın, 39 lira bu da aynı. Ama bunlar böyle mor rengini aşırı çok seviyorum. Zaten üstünden belli oluyordur. Mor aldık bir tane. Sonra böyle bir mavi aldık. Bunların çok sık olmadığı için 22 TL. Aynı şekilde bu da çok sık olmadığı için 22 TL. Sonra bu da 22 TL çok sık olmadığı için aynı şekilde. Ve son olarak bir tane de pembe aldık. Arkadaşlar böyle daha sık ve uzun bir kırmızı da vardı. Ama onu almadık. Bir saniye. Fişte asla. Arkadaşlar bu arada reklam değil. Ama Mr. D'den aldık. Markası görünmüş olabileceğinden dolayı söylüyorum. Şimdi arkadaşlar toplamda bir saniye. 70, 80 daha 150, 16 daha 166 lira verdik şu simlere. Sonra arkadaşlar hatırlıyorum buna 175 TL verdik. Fazla gelebilir ama bence değil. Neyse şunları da şuraya alalım. Allah bismillah. Sonra arkadaşlar bir şey diyeceğim ama bana kızmayın. Bunun da fiyatını bilmiyorum. Ama bunun içinde böyle mesela 5 çeşit var. Bir saniye şunu açmam gerek. Ve arkadaşlar yılbaşı ağacımız yok. Neden bu kadar salıyorsanız derseniz yılbaşı ağacım olacak çünkü. Annem sipariş etmiş. Ve yani ilk değil ikinci sizin haberiniz oluyor. İlk kameramanın haberi oldu. Böyle bir tane çeşit var. Evli, simli aynı şekilde. Sonra böyle sim yok hiçbir tarafında. Bu arada iplerini biz aldık. Yani biz almadık da paketin içinden çıktı. Sonra bu da her tarafı simli olan, simsiz hiçbir yeri olmayan. Bu da farklı çam ağaçlı bir şey.
Altı da bu arada öyle. Hatta ama bunun altı değil. Hatta ama altı değil. Sonra böyle bir kozalak şeklinde. Sonra bir tane daha aynısından var. Böyle küçük simlilerden var 4 adet. Bakın her yeri simli. Altı bile. Neyse. Sonra bundan kaç tane varmış? 2, 4, 6, 7 tane var. Allah'ım yarabbim ya. Sonra bunlardan da 7 tane var. Hiçbir yeri simli değil. Buna ne kadar para verdim bilmiyorum dedim. Niye kekelemişim oğlum? Sonra çok tatlı böyle baston şekerlerimiz var. Tabii ki de şeker değil bu arkadaşlar, yani süs. Ben bir tane örnek göstereyim ama pis kokuyor birazcık. Koklayın. Koklayın. Kokla kameramı. Pis değil mi?
Hı.
Böyle ama her tarafı simli ve dökülüyor yani. Elime bakabilirsiniz. Gerçi nasıl elimi gösterebilirim ki size? Parıldadı sen. Her tarafı simli. Bundan da 10 adet var. Kaç para olduğunu hatırlamıyorum. Galiba 105 lira. Hemen bakalım. Noel süsü 109 liraymış. 10 adet var içinde. Bu arada Mr. D'den aldım yani reklam değil ama bulmak isteyenler buradan güzel süsler ve uygun süsler bulabilir. Bir saniye arkadaşlar, şunu da kapatalım da. Kapanmıyor, boş ver. Kameraman kapatabilir misiniz? Sağ ol. Sonra şöyle 24'lü. Arkadaşlar şey diyordu 24'lü 6 santim 374 75 pardon 375 TL bu. Böyle çeşitleri var. Bunda bu var. Sonra böyle bir normal renk var. Simli var sonra. Bunun sim dökülüyor. Sonra böyle bir şey var. Ve bunun arkasında da bu var. Yani şu iki sıra farklı. Görebiliyor musunuz? Neyse bir şey olmaz. Canınız sağ olsun. Sağ olsun. Get well soon. Çok komik değil mi? Kesinlikle. Mükemmel espri. Arkadaşlar size bir espri yapacağım. Kameraman bana nasıl geziyorsun der misin?
Nasıl geziyorsun?
İl il geziyorum. Anladın mı? Yani il hasta demek, hasta hasta geziyorum. Espriyi anladınız mı arkadaşlar? Şöyle bir kırmızı bu paketin içinden çıktı. Bunun da fiyatını bilmiyorum çünkü paketin içinden çıktı ve paketi biz geçen sene almıştık. Sonra normal böyle eskiden kalma bir yıldız. Bunun da fiyatını bilmiyorum. Kesinlikle katiyen. Sonra arkadaşlar arkada da görmüş olduğunuz üzere konuşamadım, üzere.
Şapkalarımız var ve şey takma yerleri var. Ama şu anda sadece pembeyi de takardım. Yeşil de takardım. Ama bir tek mavinin şeyi olduğu için maviyi suratıma geçirebiliyorum. Ve daha yılbaşı gözlüğüm, yılbaşı tacım falan vesaire de var. Ama onları sonra göstereyim diye düşündüm. Yani part 2'de, videonun part 2'sinde. Sizce nasıl olmuş? Eğer beğendiyseniz yorum yazmayı ve beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi seviyorum.